Arkadaşlar bugün bomba bir videoyla beraberiz. Çünkü tam üç haftadır video atmıyorum. Dedim ki böyle bir beni bekleyenler vardır şimdi. Kim beni beklesin? Beni bekleyenler vardır. Muhteşem bir video çekiyoruz şu an. Yani kameraman arkasında Sefa var. Aga be, Berfin yok. Neyse, Berfin etkili. <laughs> Arkadaşlar yaptığımız şeyleri gösterelim. Bir hovercraft. Bir R C araba ama kumandası yok diye kullanamıyoruz ama çalışıyor. Denedik. Arkadaşlar burada gerçekten bir hovercraft var ve bunu suda deneyeceğiz. Sırf sizin için. Şimdi özelliklerden bahsedersek ilk önce arabadan başlayalım. Buradan ilk şeyden mi başlayacağız? Arkadaşlar şimdi arabamız bir tane dokuz volt pille çalışıyor. Bir tane uzaktan kumanda devresi. dört adet D C motorla çalışıyor. Yani bu en güçlü motorlardan diyebiliriz. Onlarla çalışıyor. Biz böyle <laughs> kırmızı bantla sardık kabloları, yaktık. Çok değişik şeyler yaptık. Manyak bir şey yaptık. Sonra arkadaşlar böyle bir kartona ihtiyacınız var. Zaten ben bunu niye anlatıyorum? Re-, ön kaldıran R C araba videosunda izlemişsinizdir. O yüzden bunu kenara çekiyorum. Arkadaşlar kral işte burada. Bu bir R-, R C hovercraft. Arkadaşlar şimdi hovercraft'ın mantığını söyleyeyim. Burada pervane var. Bu pervane altı hava üflüyor. Havayı alması için de arkadan dört tane delik açıyorsunuz. Buradan havayı verdiğinde bu havaya kalkıyor. Arkadan da motoru ittirdiğinde böyle havada gidiyormuş gibi gidiyor. Ama sadece düz zeminde gidiyor. Suda da gidiyor ama sadece düz zeminde, yani başka bir şansı yok. Eğer buralara böyle kaygan bir şey takarsanız böyle hani o ne desem asansör girişleri var ya, oralarda mermer olur. O mermerlerde sürebilirsiniz. Şimdi bu hovercraft deneyeceğiz. Muhteşem arabamızı deneyemiyoruz çünkü kumandası yok. Mu-, hovercraft'ımızı denemeye geçiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar bugün hovercraft yaptık. Gördünüz zaten. Şimdi onu deniyoruz. Kameraman Sefa. Şimdi bu da hovercraft'ımız. Biz denedik. Hadi. Bu nedir ya? Oğlum sen su atar mısın? Biz seni uç diye yaptık. Arkadaşlar bu fail. Bu fail. Arkadaşlar bayağı bir denedik ki olmuyor. Şimdi de bir de şu betonda deneyelim. Bu da benim. Ha. Benim bu. Arkadaşlar kesinlikle gitmeyecek.
Ben de eminim gitmeyecek.
Oğlum kamera ıslandı lan.
Kamera ıslandı. Bir şey olmaz.
Evet. Sileyim. Kamerayı sildim. Tamamdır. Başla.
Oo.
Oo, gidiyor. Arkadaşlar siz şimdi bizden çok bir beklentiniz olmasın. Sefa kapat. Bizden çok bir beklentiniz olmasın çünkü Sefa on bir yaşında, ben on yaşındayım yani. <laughs> Ne istiyorsunuz? Bir de biz ne biz, biz ne yaptık biliyor musun? Alta böyle yumuş, yumuşak bir şeyler serdik. Bu böyle kaygan olan şeyler var ya. Mesela etrafına yağ sürüp de gittirebiliriz ama biz bunu.
Yağ sürdüğümüzde hemen gider yani arkadaşlar.
Aynen. Bir de kullandığımız motorlar drone motoru. Uuu, Sefa abi çalıştırsana. Dur. Aa, netleri şu an.
Bekleyin arkadaşlar.
Kabloları göstermezsem netler. Gösterme kabloları. Kapatabilirsin, çok seçim. Arkadaşlar boş değil. Gidiyor. Ama bu met burada gitmiyor. Yani. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi veya like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.